Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün evde size dilimlenmiş portakal nasıl yapılır onu anlatacağım. Bu tarif de çok istenmişti. Bomba bir tarif daha geliyor. Size malzemeleri göstereyim. Malzemelerimiz sadece bir tane portakal. Gerçekten çok ama çok basit bir tarif. Ben kesimi yapmak için şöyle bir cihaz aldım. Bunu internetten temin ettim. Dilerseniz siz de edinebilirsiniz. İşleme başlayalım. Burada dikkat edeceğiniz en önemli nokta, sakın portakallarınızı dışarıda bırakmayın. Eğer dışarıda bırakırsanız portakallar kurur, dışı çıtır çıtır olmaz ve kesinlikle istemediğimiz bir durum elde ederiz. Şimdi portakalları dilimlemeye devam ediyorum. Göreceksiniz zaten birkaç bıçak darbesi vurur vurmaz kendiliğinden ikiye ayrılacak. Gerçekten çok basit bir işlem. Evet, tüm portakalları dilimledim. Şimdi onlara bu aşamada biraz göbek attırıyorum. Dilerseniz bu aşamada kajun baharatı ekleyebilirsiniz. Çünkü ben kajun baharatını çok seviyorum. Her şeye yakıştığını düşünüyorum. Dilerseniz bu aşamada kajun baharatı ekleyebilirsiniz. Olay işte budur. Ya şuna bakar mısınız ya? Bunun geç karşısına otur izle ya. Güzelliğine otur izle. Düşünsenize, evde kendi portakalınızı kendiniz dilimliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Şimdi en sevdiğim zamana geldik. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Ya gerçekten ama gerçekten biz bu işi başarmışız. Kesinlikle çok güzel olmuş. Bunu kesinlikle evde denemelisiniz. Şiddetle öneriyorum. Herkese afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.